Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün vahşi hayvanlar ile insanların karşı karşıya kaldıklarında yaşanan anlara bakacağız. Bazı hayvan karşılaşmaları kesinlikle sizi çok şaşırtacak. Haydi başlayalım. Kadın sıcak bir yaz gününde evcil jaguarına banyo yaptırıyor. Afrikalı aile onu kurtardı ve o zamandan beri ailenin bir parçası oldu. Dost canlısı bir sırtlan Tanzanya'daki Milli Park'a dalıp herkese selam veriyor. Timsah biraz güneşlenmeye karar verdi. Dalgıç tarafından sevilmek kaplan köpek balığının çok hoşuna gitti. Hatta kendini göstermek için kameraya kadar geldi.
Güney Afrika'da tatil yapan bir aile beklenmedik bir misafirle karşılaştı. Görünüşe bakılırsa aslanlar bile bazen biraz kıskançlık yapabiliyor. Vatozlar da herkes gibi iyi bir atıştırmalıktan hoşlanır. Güney Afrika'da inanılmaz büyüklükte bir boğa fili selam vermeye geldi. Bir timsah yeni doğan yavrularını göstermeye geldi. Bu adamın bufalosu biraz yaramazlık yapıyor gibi görünüyor.
Bir kurt sürüsü aile fotoğrafı çektirmek için parka gitti. Bu iki evcil hayvan beraber büyüdüler ve birbirlerinin yanında çok rahat görünüyorlar. Bu adamın hırsızlarla bir sorun olacağını hiç sanmıyorum. Asla timsah sevmeye cesaret edemem sanırım. Hele ki bunun gibi inanılmaz büyükse. Kampçılar fazla dost canlısı bir zürafaya denk geldi. Sizi paramparça edebilecek hayvanların da ara sıra sevilmeye ihtiyacı vardır.